Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı iki bin yirmi iki mali yılı için hazırladığı bütçe talebi, Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri, beşinci nesil F otuz beş Lightning iki letlerinin yerine daha fazla F on beş X Advanced Eagle avcı uçağı almak istiyor. Hava Kuvvetleri'nin son birkaç yıl içinde kırk sekiz adet F otuz beş uçağına yetecek kadar kaynak talep ettikleri dikkat çekilen yazıda, ancak bu uygulamanın önümüzdeki yıl askıya alınabileceği, zira Amerikan ordusunun avcı uçağının iki bin yirmili yılların ortalarında çıkması beklenen daha geliştirilmiş sürümünü istediği vurgulandı. Makalede ayrıca ordunun, mevcut F otuz beş filosunun bakımı için ek olarak üç yüz altmış milyon dolar talep ettiği, bu paradan yüz yetmiş beş milyon doların uçak motorları için yirmi güç modülünün alımı için harcanacağı, bunun F otuz beşlerin hız geliştirirken ortaya çıkan kritik kusurun giderilmesi için gerekli olacağı ifade edildi. Amerika Birleşik Devletleri'nde birçok kez Lockheed Martin şirketinin ürünü olan beşinci nesil F otuz beş avcı uçağında saptanan çok sayıdaki kusura dikkat çekilmişti. Pentagon'un testlerden sorumlu departmanı, bu uçaklarda çoğu pilotların güvenliğini tehlikeye atabilecek ve askeri operasyonların etkinliğini azaltabilecek yaklaşık dokuz yüz kusur tespit etmişti. Amerika Birleşik Devletleri Sayıştayı tarafından Kongre'ye sunulan yıllık raporda Pentagon'un F otuz beş savaş uçaklarını altı ayda bir yenileme projesinin iki milyar dolar ek maliyet getirdiği bildirilmişti. Raporda F otuz beş savaş uçaklarının Blok dört yazılım ve donanım modernizasyonu, çalışmalarının güncellenmesi planının iki milyar dolarlık ek maliyetin yanı sıra gecikmelere neden olduğuna dikkat çekilmişti. F otuz beş uçağını geliştirme programı şimdiye kadar Amerika Birleşik Devletleri bütçesine neredeyse dört yüz milyar dolar maliyeti oldu. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.